Arkadaşlar 1000 aboneye çok az kaldı. Eğer bu videoda 900 abone olursak arkadaşlar, sadece bu videoyu atıp da 900 abone olursak devamı gelecek arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman şöyle başlayalım. Abone like atın arkadaşlar. Mete'ye de abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Lan! Lan! Bak bak bak, bir de beni kandırmaya çalışıyorlar. Aha! Yıkıldı lan! Yıkıldı. <laughs> Oğlum bu radyasyon şeyi yalan olduğunu biliyorum. Sizin en büyük gizli yerinizi buldum. Bir tane askerin biliyorsunuz bilgilerini çalmıştım. <laughs> Aa, bu ne? Lan sen kimsin? Ay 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 ay. Aa, lan bacağımda sıktın sen hangi hainsin? Aa. Sen hangi ülkedensin lan? Hangi ülkedensin? Hangi ülkeyle savaştaysanız olmayın. Türkiye mi? Evet. Türkiye. Aa, aa, ah, hayır. Ah, ah. Alo oğlum neredesin? Anne öldüm. Ne? Oğlum. Oğlum çabuk konum gönder. Oğlum. Aa. Tamam oğlum hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Lan siz benim oğlumu nasıl öldürürsünüz lan? Aa! Ah! Lan! Lan! Aa! Sen kimsin? Yardım destek, yardım destek. Ah! Yardım destek. Evet askerler, askerler. Askerler. Lan sen kimsin lan? Ben anneyim lan, anne. Nerede benim şeyim? Al burada, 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 burada. Burada. Hah, hiçbir silahım bile yok. Hiç silah yok. Seni rehine alacağız. Gel buraya. Rehine mi alacaksınız? Hayır, çok korktum. Kesinlikle çok korktum. Rehine alacaksınız. O zaman işiniz bitti. İşiniz bitti lan. Aa! Ah, Allah lan ne yapıyorsun? Aa, siz benim oğlumu nasıl öldürürsünüz lan? Benim oğlumu nasıl öldürürsünüz? Hangi oğlunu? Hangi oğlunu? Bak bir de hangi diyor? Kim bilir kaç kişinin daha çocuğunu öldürdünüz lan? Aa! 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 Al bunu! Al bunu! Al! Aa! Aa! Lan nerede lan diğeri? Gel buraya. Teslim ol. Çabuk teslim ol. Aa!
Oh, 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 oh. Ne teslim olması lan? Nerede lan onun komutanları? Nerede? Benim çocuğum nerede? Çocuğum nerede? Çocuğum nerede? Çocuğum nerede? Çocuğum nerede benim? Çocuğum. Hayır. Hayır. Allah, ne oluyor? Ah, ah, ay. Ay. Ay, hamileyim de tekme attı galiba. Ay. Ulan. Bak. Şimdi benim çocuğumun telsizini alacağım ve tüm her yerini ifşa edeceğim ve adamlar gelecekler. Onların tüm işlerini yok edecekler. <laughs> Bunu Netice ablaya söylemem lazım. Neyse. Dur bakayım. Öyle ilerleyeyim. Ama çocuğumu öldürdüler. Çocuğumu öldürdüler. Çocuğumu öldürdüler. Hey, şimdi saldırıya geçiyoruz. Ulan sen kimsin lan? Dum dum tş, dum dum tş. Aduket. Ah, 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 puh, tş, ah, acıdı. Ulan siz kimsiniz lan? Siz kimin çocuğunu öldürüyorsunuz? Öldürüyorsunuz. Ah, ah. Hepinizi böyle bayıltırım. Aa, ayağıma vurdular. Ayağıma vurdular. Hayır. Hayır. Ayağıma vurdular. Telsiz nerede? Çocuğumun aldı. Telsiz nerede? Ay. Ay. Yardım edin. Ne oldu asker? Ben <laughs> askerin annesiyim. Asker öldü. Ben de ölüyorum. Ah. Hayır. Konumuma bakmayı unutmayın ve oraya baskın atın. Tamamdır asker. Asker değil. Askerin annesi tamamdır. Şimdi geliyoruz, yoldayız. Hadi askerler yola çıksın. Hayır. Ah, çok. Ah. Kalkacağım ben lan. Ay, ah. Kalkacağım. Ah. Ay. Ay ya. Şöyle meyve suyumu içeyim bari. Ay vallahi ne rahatım ya. Çok güvenlikli bir yer burası. Güvenlikle hiç güvenlik sıkıntısıyla hiçbir alakamız yok. Güzel güzel. Bakalım. Ne oluyor? Ben şöyle meyve suyumu içeyim. Ah, zaten güvenlikli yerlerimiz gayet güzel. Ulan! Dın dın tış, dın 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 tış. Askerler saldırı!
Dım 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 dım. Aa, Allah lan sen kimsin? Aa, bu kötü. Askerler siz de saldırın. Tamamdır komutanım, tamamdır komutanım, tamamdır komutanım, tamamdır komutanım, tamamdır komutanım. Saldırın. Allah. Ah, askerler benim kemiğim kırıldı ama siz devamını getirirsiniz askerler, ben şehit oldum. Tamamdır komutanım. Ah! Ah! Lan sen benim komutanımı nasıl öldürürsün? Ah! Ah! Ulan siz şehit oğlunun bir tane askerini öldürdünüz lan. Ah. Şehit annesini öldürdünüz, annesini. Annesini mi öldürdüm? Evet. Bana ne? Nasıl bana ne lan? Al al al. Çok sinirlendim. Ah, kendime vurdum yanlışlıkla. Askerler siz saldırmaya devam edin. Tamamdır komutanım. Ah. Ah. Ulan sen kimsin? Ah. Askerler ilerleyin. Ay. Ay. Aman. Geliyorum. Geliyorum. Hadi ilerle ilerle ilerle. İlerle. İlerliyoruz, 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 ilerliyoruz. Askerler, askerler. Ulan siz kimsiniz de bize dalıyorsunuz lan? Çok az kişi kalmışsınız zaten. Hoo! Ne yapıyorsun lan şekil şukul hareketler böyle. Ay, ne oluyor? Herhalde <laughs> birisi girmeye çalışıyor da bizim askerin mermisidir. <laughs> Ulan sen kimsiniz lan? Askerler dalın! Dal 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 dal. Ah ulan ulan lan sen kimsin lan? Ah! İşte sizi böyle ikiye bölürüz lan. Hop! Ah! Ulan! Tuk tuk tuk. Aa, yardıma geldim, yardıma geldim, yardıma geldim. Hoş geldin. İlerlemeye devam edelim. Bu yaşıyor da hala yaşıyor bu. Al, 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 al. Artık yaşayamaz. Hayır. Yaralandım. Yaralandım. Tamam lan, intikamını alacağım. Ah. <laughs> Ulan sen kimsin lan? Sen kimsin böyle? Siz nasıl bu kadar güçlüsünüz lan? Biz Türk askeriz lan. Tabii ki de güçlü olacağız. Şimdi ilerlemeye devam edin askerler. İlerlemeye devam edin. Hayır, bizim komiserimizi, en büyük müdürümüzü asla öldüremezsiniz. Bizim o koskoca mareşalimiz asla öldüremezsiniz lan onu. Aa, dım dım tış dım dım tış. Ay.
Aa, saldır! Aa, tık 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 tık. Aa, lan, ah! Seni böyle yerden yere vururum evlat. Ah! Ah! Asla içeri giremezsiniz lan. Gireriz lan sana. Aa, aa, aa. Aa. İşi ters takla ata ata gireceğim. Yardım destek, yardım destek lazım, yardım destek lazım. Bize saldırıyorlar. Yardım destek. Ha! Şimdi işiniz bitti lan. Şimdi işiniz bitti. Ulan oradaki buradan buraya sıkabilir miyim lan acaba? Aha gördüm giriş açında. Ve sıkıyorum sık. Arkadaşlar devamı gelmeni istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.